Ne yapıyorsun Miraç?
Mama.
Kime?
Anne.
Kim yiyecek o mamayı?
Anne.
Başka?
Taş.
Tam karıştır, öyle yapma. Karıştır canım. Zor mu oluyor?
He.
Niye? Gücün yok mu? Sen erkeksin. Gücünü bir göster bakayım. Gücünü göster, gücünü. Tamam.
Anne.
E canım.
He.
Ne yapıyorsun annem?
Mama.
Mama. Kim yiyecek mamanı?
Anne.
Başka?
Anne.
Sadece anne mi yesin? <gasps> Baba? Teyze yesin mi?
Babam.
Nenen? Deden? Kim yiyecek ya? Yenge yesin mi?
Acan.
İcam yesin.
Acan.
Amcan yesin. Başka? Kıracaksın oğlum.
Anne.
Efendim? Evet. Oldu mu? Hadi bırak gayrı olduysa.